Anı Dükkanı 46. Merhaba arkadaşlar. Bir cumartesi akşamı babamla annemin arasında geçen konuşma ablamla beni keyiflendirmekten öte havalara uçururdu. Yarın peynirli mi yoksa kıymalı mı yaptırsak da Hamam Dağı'na gidip piknik yapsak? Genellikle annem karar verir ve ona göre iç hazırlardı. Zaten evde malzeme mutlaka bulunurdu. Neden olduğunu bilmiyorum ama ailece peynirli pide bizim hep favorimizdi. Akşamdan annem pidenin malzemesini hazır ederdi. Ertesi sabah hazırlanmış iç malzemeyi ben alır ve etli ekmekçi Mustafa amcanın yerine gider ve "Babam bunu yolladı Mustafa amca, kaç tane çıkarsaymış" derdim. Evet, o sihirli cümle, kaç tane çıkarsa. Tamam, kaç tane çıkarsa çıksın da ama mutlaka fazla çıksın diye de dua ederdim içimden. O malzemenin evden gelen kaptan teknenin üzerinde serilmiş hamurlara dizilmesini hayranlıkla izlerdim. Pideler uzun küreklere dizilerek sırayla ocağa atılırken keyfim katlanırdı. Oradaki işlem en çok 15-20 dakika sürer. Sonra ben hazırlanmış gazetelere sarılmış sıcak peynirli pideleri coşkuyla eve doğru koşturarak götürürdüm. Bu süre içinde annem ve ablam evde sürahilere oralet hazırlamış beni beklerlerdi. Oralet bir markaydı belki ama benim için annemin yaptığı bir içecekti. Sonrası malum. Minibüse binilip hamama gidiş. Sonra dağa doğru keyifli bir tırmanış ve uygun bir ağaç altı keşfedilip oraya yerleşme. Ailece piknik yapmanın ne anlama geldiğini şimdilerde çok daha iyi anlıyorum. Pikniğin bitmesinden sonra hamama girmek bir gelenekti bizim ailede. Öyle ya, bir pazar gününün hamamını o muhteşem havasıyla sona ermesi kaçınılmazdı. Velhasıl sımsıcak pide kokan olağanüstü günlerdi o günler dostlar. Teşekkürler.